Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün ne yapıyorum? Pizza yapacağım. Bugün Okan Hasan, dün Muhammed'den diye akşam yemeği, iftar yemeğimiz. Bugün de Okan Hasan'dan. Ben pizzanın malzemelerini hazırlıyorum. O da yapacak bakalım inşallah. Bugün şeyimizde, akşam menümüzde Okan Hasan'dan. Kırmızı biber. Bu da sarısı. Bu da soğan, mor soğan. Beyaz soğandan yapmayacağım, mor soğandan yapacağım. Bu da rendelenmiş peynirim. Kaşar peyniri yani. Rendelenmiş 1 kilo. Daha sucuğumu doğramadım. Mısırım var. Şimdi ben bunları doğrayayım. Ondan sonra onlarla görüşürüz arkadaşlar. Güzelce tuz attım. Şöyle bir güzelce karıştıracağım. Bunu da buraya alıyorum. Sucuğum doğranacak. Sucuğumu da doğrayacağım. Orada biraz pilavını yapacağım. Canım çekti. Belki de şeysi az bir suya dökeyim. İşte ben böyle devam edeceğim arkadaşlar doğramaya. Şimdi ben hamurumu tepsime alıyorum. Tepsim büyük olduğu için böyle bu şekilde almalıyım. Yeterlidir. Bu sosuna da, yani salça gibi sos. Bundan da altına biraz süreceğim. Çok mu döktüm bilemedim. Ondan sonra şöyle bir yağlayacağım. Hasan sen yapacaksın ya bunu.
Ha?
Sen yapıyordun ya.
Ne?
Pizzayı. Hadi dün Muhammed yaptı, bugün de sen yaptı bakalım. Tek elimden de iş görünmüyor arkadaşlar yani. Don ya. Don olduğu için. Şimdi pizzamızın peynirini koydum. Şimdi de mısırlarını koyuyorum.
Mantar koymadım arkadaşlar. Benim çocuklar mantar sevmediği için mantar koymuyorum. Çünkü mantarı sevmiyorlar. Aslında ben seviyorum ama bunlar sevmiyorlar. İçinde seçtiriyorlar. Tuzu birbirine girsin diye karıştırıyorum arkadaşlar. Etleri güzel olur. Evet arkadaşlar, yağsını koydum. Biraz koydum yağı, çok koymadım. Zaten çorba suyunu tavuk suyuyla yapacağım. Şunu şuraya koyalım nasıl? Evet arkadaşlar, salçamı güzelce kavurdum. Şimdi dipfrizinde tutuyorum arkadaşlar. Açıkta tutmuyorum bu tarhanamı. Tarhanayı ben kendim yapmıştım. Vallahi güzel oluyor. Arada pişirince limonla acılı şeyle güzel oluyor. Elin altında bir hazır çorba olmuş oluyor. Biraz daha kavuracağım. Evet arkadaşlar, bu haşladığım suyumu çorbamın içine alıyorum. Bak görüyor musunuz? Çok güzel suyu. Bu hindi bunun içindeki. Bunun çorbası güzel olur. Canım böyle çıktı bugün. Bu da hindi kemiği. Hindinin bacağı. Görüyorsunuz. Ay. Allah. Sucukları doğramadım daha. Sucuklarımı doğradım burada. Pizzamın sucuklarını. Şöyle bir karıştırayım bunu. Bu su az daha. Biraz daha su koyacağım. Evet arkadaşlar. Pizzamın şeysini döşedim. Sucuklarını döşedim. Şimdi de üzerine peynir, şimdi de üzerine peynirini koyuyorum. Çok olursa güzel olur peyniri. Şunu da öbürsüne ilave edeyim. Çünkü bir tane daha var. Son hızına devam ediyoruz daha. Çorbamızı da göstereyim.
Evet arkadaşlar. Soframızı hazırladık. Pizzamızı çıkartıyorum. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde ben kesiyorum bu pizzayı. Hadi Okan Hasan, Muhammed. Okan Hasan, şu çorba taslarını ver de çorbayı bir böleyim oğlum.
Ne çorbası yaptın mı?
Şey.
Mercimek. Ama gözüm bozuk.
Evet arkadaşlar, soframızı biz hazırladık. Çorbalarımızı da bölüyoruz. Bu biraz soğumuş diye sıcağını yemek istediler. Muhammed, sen istiyorsun değil mi tarhana çorbası? Kapatmadın değil mi? Kapattı mı Muhammed? Bismillah.
Hayır.
Su getirdiniz mi? Su var mı? Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Biz yemeğimizi yedik, orucumuzu açtık. Allah kabul etsin. İşte bulaşığı da kaldı. Yine fazla yiyemedik arkadaşlar. Yine pizzalar hep kaldı. <coughs> Pizzamız hep kaldı. İkişer dilim yedi çocuklar. Bir tas çorba içtiler. Artık bilmiyorum, fazla yiyemiyorlar. Yiyemiyoruz. Yani bunları da oturayım yapayım. Bir de kamera arkasına göndereyim. Bir de kamera arkasına bakın, bu arkasını görün. Şimdi bunlar hep toplanacak, bulaşıklar yıkanacak. Makineye gireyim, makineye girecek. Yıkanan yıkanacak, kaldırılan kaldırılacak. Hep depolama alanı duruyor.
Evet arkadaşlar, bayağı bir toparladım. Daha iki tane de pidemiz var arkadaşlar, bakın. Her gün bir pide alıp geliyoruz. O da yenmiyor. Bu dünkü, bu da bugünkü. Ne demiş atalar? Acıkan doymam sanmış, susayan kanmam sanmış diyenin hesabı böyle işte pidelerimiz. Daha pek canım bir şey istemiyor. Allah hasta gibiyim. O yüzden de canım pek bir şey istemiyor. Bir de ocağımı ilaçlayıp. Gıcır dedi. Çeşmenin başta gıcır diyor. Gıcırdayınca daha güzel oluyor arkadaşlar. İşte bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Şimdi çayımızı içeceğiz. Namazımızı kılacağız, oturacağız.